Günaydın güzel insanlar, günaydın güzel kalpli insanlar. Hayattan Notlar köşemizin bugünkü konusu liderlik yasası. John Maxwell'in Reddedilmez yirmi bir Liderlik Yasası kitabı var arkadaşlar. O kitaptaki özellikle bir madde çok dikkatimi çekmişti. Bu yasa arkadaşlar saygı yasası. Neyi kastediyordu biliyor musunuz? İnsanlar doğal bir hamle olarak kendilerini sıraya koyarlar ve kendilerinden daha güçlü liderleri izler diyordu. Yani siz bir ile on arasında bir puan yaptığınızda kendinize bir puan mı verdiniz? Hemen iki üç numaranın yanına gider. Çünkü onu kendine yakın görür. Eğer kendinize dört puan mı verdiniz? beş altı numaranın yanına gider. sekiz puan mı verdiniz? dokuz on numaranın yanına gider. Yani bir bir numara on numaranın yanına gitmez. Kendi yazdığı o saygıya göre kendisinden bir iki üst seviyede gördüğünün yanına yaklaşır yazıyordu arkadaşlar. İşte buna saygı yasası deniyor. Dikkat edin, kalabalık bir ortama girin arkadaşlar. O ortamdaki liderleri hemen görürsünüz. Diğer insanlar hemen onları çevrelemiş. Bir soru sorulduğunda herkesin gözü o kişilerin vereceği cevaba bağlıdır. Ama çok ilginçtir ki, dedim ya, bir anda o bir numara, iki numara, dokuz on numaranın yanına gitmez. Kendisinden daha yakın bir yere gider. Dün sosyal medyada da benzer bir yazıyı gördüm. Orada da bir puanlandırma yapmıştı. Bir numaraya cahil insanlar diyordu. İki numaraya cahilden bir tık daha iyi diyordu. Böyle böyle devam etmişti ve dokuz numaraya çok iyi eğitimli. on numara ise ülkenin en ileri düzey insanları olsun diyordu. Ve asıl sıkıntı nedir biliyor musunuz diyordu. O bir numara olan cahil insanlar iki numara, yani cahilden bir tık daha iyi olan insanları kendisine daha yakın görürken o dokuz ve on numaraları elitist olarak görürler. Oysa bilmezler ki iki numaralar dolandırıcıdır. Cahilden bir tık daha iyi. O bir numaralı dolandıranlardır. Ve on numaralar ise kurtarıcılardır diyordu arkadaşlar. Şimdi lütfen kendinize şu soruyu sorun. bir ile on arası liderliğinize puan verecek olsanız. Tamam, insanları puanlamayalım, sıralamayalım ama iş yerine de alırken C E O da alıyoruz, genel müdür de alıyoruz, satış müdürü de alıyoruz, hizmetli de alıyoruz, temizlik için de birini alıyoruz, çay için de birini alıyoruz, güvenlik için de birilerini alıyoruz. Bir skala yapmak zorundayız. bir ile on arasında kendinize bir skala yapsanız, kendinize kaç puan verirsiniz? Ve kendinizi etrafında bulunmaktan sık sık görüşmeye çalışmaya çalıştığınız liderlere bakın. Onlara kaç puan veriyorsunuz? Bakın kimlere daha yakınsınız, kimlere daha mesafelisiniz. Çok daha iyi lider olduğu halde uzak durduğunuz insanlara bakın. Ve lütfen burada bir puanlama yapıp analiz edin. Farkına varın.
Çok sevdiğim bir söz vardır. En sık görüştüğünüz beş kişinin ortalamasısınız. Etrafınız birler, ikiler, üçlerle doluysa arkadaşlar siz de ortalama ikisinizdir. Etrafınız ortalama insanlarla doluysa, beş altılar, yedilerle doluysa siz de beş altısınız. Etrafınız sekiz dokuz onlarla doluysa siz de sekiz dokuz ona dönersiniz. Saygı yasası. Birbirine yakın, benzer zihinler birbirini çeker arkadaşlar. O yüzden lütfen önce kendinizi doğru tanımlayın. Sonra kendinizi olmak istediğiniz puanı bir yazın. Sonra da o puana sizi ulaştıracak kimlerin çevresinde bulunabilirim ve ben de o çevreye layık olabilir miyim diye kendinize yatırım yasası yapın. Saygı yasası her zaman işler arkadaşlar. Bugün size ışıl ışıl, pırıl pırıl, apaydınlık, saygı yasasının farkına varıp kendi puanınızı keşfedip, etrafınızdakilerin puanlarını keşfedip buna göre gelecekte olmak istediğiniz, dönüşmek istediğiniz insana ulaşmak için adım atacağınız harika bir gün diliyorum. Ben Ziya Şakir Yılmaz. Saygı yasası ile ilgili bilinçli olan insanları çok takdir ediyorum.